Hayır. Hayır Bayhan o. Bayhan niye yırttığınızı biliyor musunuz? Onun ne olduğunu biliyor musunuz?
Biliyor musun? Umur.
Bayhan doğru bir şey yapmadı. Ne zamandır babamı bulmaya çalışıyorum. Bana bu adresi veren adamı şimdi nasıl bulacağım? Bende numarası bile yok. Elimdeki tek ipucu bu parçalar. Ama pes etmeyeceğim. Bunu başaracağım. Burası neresi olabilir?
Mangalpur.
Evet Asaf. Dilaver abimin kızı evleniyor.
Anne, oraya gitmemi mi söylüyorsun? Orada ne oldu biliyor musun?
Ne olmuş Asaf?
Bak, haberlere çıktı.
Indore yakınındaki Mangalpur köyünde toplumun korkunç bir gerçeğine şahit olduk. Aşık bir çift kayıp. Öldürüldüklerinden şüphe ediliyor. Sırf farklı sınıflardan bir evlilik yaptıkları için.
Gördün mü? Gerçekten de Dilaver dayıma buraya gelmesini ve kızını Bhopal'de evlendirmesini söylemelisin.
Ne diyorsun sen Asaf? Hiçbirimiz gitmezsek çok üzülürler.
Anne, doğrusu benim burada çok işim var. E siz gidin işte.
Necma'nın sınavları olmasaydı ben kesin giderdim. Bak, siz çocukken Dilaver abim bana çok yardım etti. Şimdi kızı evlenirken hiçbirimiz gitmeyecek miyiz Asaf?
Peki anne, ben... ben yarın giderim. Anne, bugün... bugün Ayan'la görüştüm. Ama onunla kasten görüşmedik. Zoya ikimizi kavuşturmak için aptalca bir plan yapmış. Ben söz vermiştim ama o vermedi. Ve sözü bozdu. Çünkü Ayan'la görüşmeye can attığımı düşünmüş. Bu yüzden onu çok azarladım anne. Bütün bunları sana söylüyorum çünkü senden bir şey saklamak istemiyorum. Sözünü bilerek bozmadım.
Benim için bu dünyadaki hiçbir şey senin sözünden önemli değil. Bu bir daha yaşanmayacak. Bugün de olmayacaktı ama bu Zoya gerçekten de anne başına buyruk davranıyor. O çok aptal bir kız.
Biliyorum. Zoya çok aptal bir kız. O kadar aptal ki sırf seni mutlu etmek için bütün suçu üstüne alabiliyor. Ben Asaf'ımın öyle olmadığını biliyorum. O bana verdiği sözden asla dönmez. Ama şunu da biliyorum ki Zoya birinin üzgün olduğunu öğrenirse yüreğine su serpmek için her şeyi yapar. Biliyorum Asaf. Yöntemi yanlış olabilir ama niyeti düzgün. O yüzden lütfen o zavallı kıza bir şey söyle.
Anne, o acınacak biri değil. Ve hayatımıza burnunu sokmaya hakkı yok. Onun için her şey bir şaka. Yaşadığımız şeylerin ciddiyetinden habersiz. O acımızı nereden bilecek?
Ne zamandır babamı bulmaya çalışıyorum. Onu bulmak için tek bir ipucum var. Ve Bayhan bunu yaptı işte. Onunla bir daha asla konuşmayacağım.
Hoşça kal anne. Hoşça kal abi. Ben çıkıyorum. Sınavım var, geç kalıyorum. Hoşça kalın.
Domates, sınavında başarılar.
Efendim?
Yoksa seni Mangalpurlu bir adamla evlendiririm.
Ne? Abi lütfen. Ben Bhopal'de iyiyim.
Tamam tamam, rast gelsin.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Asaf, bence oraya tek başına gitmemelisin.
Anne, kesinlikle haklısın. Sen de benimle gel.
Kendimden bahsetmiyorum.
Ne?
Zoya'dan bahsediyorum.
Zoya mı?
Hmm. Evet, hiç Hint köylerini görmedi. Bir köy düğününde çok eğlenir. Kutlamaları çok seviyor. Zavallı kız çok sevinir.
Anne, ona acımayı bırak. Onu benimle gelmeye zorlarsan inan ben de gitmem.
Hey!
Dünyada kalan son kişi de olsa onu yanımda götürmem anne.
Bayhan, dünyada kalan son kişi olsan da yine de seninle gitmem.
Şükürler olsun. En azından bir konuda aynı düşünüyoruz.
Teyze, tam bu noktada bir şeyler söyleyeceğim. Öldükten sonra herkes görmek istiyor cenneti. Öldükten sonra herkes görmek istiyor cenneti. Sen olmadan Bhopal'de üç gün, Bhopal yaşayacak asıl cenneti. Teşekkür ederim, teşekkürler. Biliyor musun Bayhan? Sen olmadan Bhopal'de üç gün cennet gibi olacak.
Sen olmasan Mangalpur'da üç gün cennetten daha güzel olacak. Bayan Faruki. Hoşça kal anne.
Kızım, burası doğru yer değil ve buradaki adres de okunmuyor.
Bir dakika. Bir fotoğraf daha var. Bu aile burada mı yaşıyor yoksa bir zamanlar burada mı yaşıyordu?
Bak kızım, bu aile burada yaşıyordu.
Tamam.
Ama bir kısmının Bhopal'e, bir kısmının da başka bir yere gitmesinin üzerinden çok zaman geçti. Pek bir bilgim yok kızım. Ama bana sorarsan evet, bu o ailenin evi. Bazen biri gelip buraları kontrol ediyor. Evet, kontrol ediyor.
Amca şöyle yapalım. Ben sana numaramı vereyim. Bu aileden biri gelir gelmez lütfen beni ara, olur mu amca?
Tamam kızım.
İşte numaram burada. Hoşça kalın.
Hoşça kal kızım.
Güle güle kızım. İki fincan çay verir misin?
Babamı bulmam ne kadar sürecek hiç bilmiyorum. Bunun için artık çok az zamanım kaldı. Ah Allah'ım, lütfen bana yardım et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.